Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gül. Evime hoş geldiniz. Bugün fayans arası derz temizliği yapacağım. Derzlerimiz ve fayanslarımız bu şekilde kararıyor ve biz bunları temizlemek için bazen çok aşındırıcı maddeler kullanıyoruz ve bu da tabii ki daha fazla aşındırıyor. Hatta fayansların bile rengini kaçırıyor. Şimdi bu işlemden bahsetmek istiyorum. Öncelikle ellerimize böyle tek kullanımlık eldiven takalım çünkü aşındırıcı madde kullanacağım. Gördüğünüz gibi burada çok aşınmış fayans ve derz aralarım var. Fayans ve derz araları bu hale nasıl geliyor? En çok kullandığımız ürünler çamaşır suyu ve kireç sökücü porçözler. Özellikle banyo ve tuvaletteki fayans derz aralarını temizlerken bu iki ürünü çok fazla kullanıyoruz. Porçöz ve çamaşır suyu. Hatta bu iki ürünü birbirine katanlar var. Kesinlikle yanlış bir davranış bu. Çünkü iki ürünü birbirine kattığımız zaman zehirlenmelere, hatta neredeyse ölümlere neden olabiliyor. Yoğunlaştırılmış ya da normal çamaşır suyunu banyomuzda, tuvaletlerimizde bol miktarda kullanıyoruz. Direkt olarak bu şekilde fayansın, derzin üzerine boşaltıveriyoruz. Sulandırmadan kullanmış olduğumuz bu aşındırıcı maddeler ise tabii ki daha fazla aşındırıyor. Şimdi porçözden de şöyle az bir miktarda dökmek istiyorum buraya ve bir süre bekleteceğim. Beklemenin sonunda ikisinin sonucunu da göstereceğim. Bu ikisini tabii ki birbirine asla karıştırmıyoruz. Dediğim gibi bu ikisi birbirine karıştırdığı zaman zehirlenmeye neden oluyor. Kireç sökücüyü fırçaladım, temizledim. Fırçamı tekrar yıkadıktan sonra şimdi ise çamaşır suyu olan bölgeyi fırçaladım ve orayı da ıslak bez ile böyle sildim. Sonucu gördüğünüz gibi hiçbir işe yaramıyor çünkü çok fazla aşınmış fayans ve derz arası. Fayanslarımız, derzlerimiz o hale gelmeden önce daha bu şekildeyken, yani hafif hafif böyle kararmalar başlamışken temizleyeceğiz. Fakat nasıl temizleyeceğiz? Çok fazla aşındırıcı madde kullanmadan ben şimdi fayans ve derz aralarımı nasıl temizlediğimden bahsedeceğim. Küçük bir karışım hazırlayacağım. Bu işler için kullandığım böyle bir kasem var. Öncelikle bulaşık parlatıcısından ekleyeceğim. Kasemin içerisine bir miktar boşaltıyorum. Çok fazla temizlik yapacaksanız eğer miktarını biraz fazla ekleyin. Ben küçük bir deneme yapacağım için az bir miktarda parlatıcı döktüm. Üzerine ise krem deterjan boşaltacağım. Yani cif krem deterjan kullanacağım. Az bir miktar ekleyip ikisini karıştıracağım. Bu kadar yeterli. 2 kaşık kadar ekledim.
Bulaşık parlatıcısını da göz kararı 2 kaşık kadar kullandım. Deneyeceğim yer çok az olduğu için ben bu kadar az kullandım. Sizin fazla ise 1 çay bardağı bulaşık parlatıcı, 1 çay bardağı da krem deterjan, ikisini karıştırabilirsiniz. Karışımımı şöyle bir yakından gösterdikten sonra temizliğime başlayacağım. Az bir miktarda bir karışım hazırladım gördüğünüz gibi. Bu işlerde kullanmış olduğum bir diş fırçasıyla bu işlemimi gerçekleştireceğim. Karışımı şöyle bir tekrar karıştırdıktan sonra şimdi siyahlaşmış olan, yani kararmış olan bu bölgeye uyguluyorum. Fırça ile karışımdan alarak kararmış olan bölgelere bu şekilde hafif hafif uygulama yapıyorum. Ve siyah sular böyle akmaya başladı, gördüğünüz gibi kirler çıkmaya başladı. Kararmış bölgeler açılıyor şu anda, beyazlamalar başladı. Fayans ve derz aralarını çok fazla kararmaya başlamadan önce temizlemek gerekiyor. Yani küflenme aşamasına geçmeyecek. Küflenme aşamasına geçtiği zaman tabii ki temizlemesi çok zor olur. Hatta belki mümkün bile olmayabilir. Fayans araları yani derzler hafif hafif sararmaya başladığında bu uygulamayı yapmak gerekiyor. Yani bu şekilde çok fazla aşındırıcı kullanmadan derzlerimizi temizlemekte fayda var. Gördüğünüz gibi bu kısımlar temizlenmedi. Orayı da şimdi temizleyeceğim. Temizlediğim yeri sildim ve beyazladı. Şimdi diğer yerlere uygulama yapıyorum. Tuvalet ve banyodaki bu fayans ve derz araların kararmaması için pencerelerin sürekli açık olması gerekiyor. Yani havalandırmasının çok güzel olması gerekiyor. Çünkü rutubetten, havasızlıktan fayans araları bu hale geliyor. Rutubet olmayan bir bölgede, bir tuvalette, banyoda kesinlikle kararma olmaz. Bir de temizliğine dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki en önemli nokta bu. Baktık ki bu fayans araları yani derzlerde, bu duvarda olabilir, tabanda olabilir. Hafif hafif sararmalar başladığı zaman hemen müdahale edelim. Müdahaleyi yaptığımız zaman çabucak temizlenir. Fakat bunu kararmaya kadar götürürsek daha sonrasında küflenmeye yol açar ve bu da tabii ki temizlenmesi zor olduğu için aşındırıcı madde kullanmaya başlıyoruz. Çamaşır suyu, porçöz yani kireç sökücüler, hatta tuz ruhu gibi maddeler kullanıyoruz. Onlar da fayansları aşındırıyor, derzleri aşındırıyor.
Fayansların renklerinin atmasına neden oluyor. Parlaklığı gidiyor. Özellikle bu kenar kısımları böyle siyah bir görüntüye neden oluyor. Ve derzlerde de aşındırıcı madde kullanıldığında derzler atıyor. Böyle ara ara boşluklar meydana geliyor. Ve alt tarafa, yani alt komşumuza su sızmalarına kadar neden oluyor. Yani bu kireç çözücüler, tuz ruhu, çamaşır suları direkt olarak fayansımıza ve derzimizin üzerine boşaltmamak gerekiyor. Bu arada ben temizliğime devam ediyorum. Bu derz aralarını temizledim gördüğünüz gibi. Şimdi ıslak bir bez ile de bu kirleri alacağım, bu ıslaklığı alacağım ve daha sonrasında kamerayı kapattıktan sonra daha detaylı bir temizlik yapacağım. Derz aralarım beyazlaştı gördüğünüz gibi. Temizliğimizi yaptığımız bu bölgede giderimiz var ise eğer bunu sıcak su ile yıkayabiliriz. Bu daha güzel, çabucak bir sonuç verir ve çok da uğraştırmaz. Giderimiz yok ise eğer böyle ıslak bez ile üzerinden kurulama yapabiliriz. Kullanmış olduğumuz su sıcak olursa daha iyi olur. Bir kova içerisine sıcak su aldım ben ve bezimi arada bir yıkayarak burayı temizliyorum ve kirlendiği zaman tekrar yıkadıktan sonra tekrar devam ediyorum. Küçük bir bölgede fayans derz aralarını nasıl temizlediğimden bahsettim. Faydalı bulduysanız eğer beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Sizler de kendi fayans ve derz temizliğinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Böylece birçok kişiye faydalı olursunuz. Bugünkü videom burada sona eriyor. Yeni videolarda görüşmek üzere.